Bugün boynun anatomisine ama bildiğiniz gibi değil, gerçekten unutulmaz bir tura çıkıyoruz. Amacımız ne mi? Bu karmaşık bölgenin zihinsel bir haritasını birlikte oluşturmak. Öyle bir harita ki bir daha aklınızdan hiç çıkmayacak. Şimdi en baştan zihnimizi bir temizleyelim. Boyun, hani şu başımızı gövdemize bağlayan basit bir köprü var ya, işte o değil. Unutun onu. Gerçekte boyun, vücudun en işlek, en hayat dolu, en kritik kavşağı. Evet, tam olarak bir kavşak. Peki bu turda bizi neler bekliyor? İşte yol haritamız bu. Önce büyük resme bakacağız, sonra o büyük resmin en can alıcı detaylarına, o meşhur üçgenlere ve derinlere ineceğiz. Hazırsanız kemerleri bağlayın, başlıyoruz. Tamamdır, ilk durağımız bölgeyi tanımak. Her iyi kaşif ne yapar? Önce haritasının sınırlarını çizer. Biz de tam olarak bunu yapacağız. Boyun dediğimiz yer tam olarak neresi? Nerede başlıyor, nerede bitiyor?
Teknik olarak baktığımızda evet, boyun kafatasının tabanından göğüs kafesinin üstüne kadar inen o bölge. Ama bu tanım işin heyecanını pek yansıtmıyor, değil mi? Asıl mesele şu. Bu kadar daracık bir alana bu kadar çok hayati sistem nasıl sığıyor? İşte asıl mucize burada başlıyor.
Bakın neden bu kadar kritik. Düşünsenize, nefes alıp vermemizi sağlayan soluk borusu buradan geçiyor. Yediğimiz her lokma yemek borusundan buradan iniyor. Vücudumuzun enerji santrali, tiroid bezi burada. Ve en önemlisi, beynimizi besleyen o devasa atar damarlar, yani karotisler ve beyinden kanı geri getiren toplar damarlar, hepsi bu daracık koridorda yan yana seyahat ediyor. İnanılmaz değil mi?
İyi de bu kadar kalabalık bir yerde yolumuzu nasıl bulacağız? İşte burada devreye haritamızın en önemli nirengi noktası, adeta kuzey yıldızı giriyor. Her şeyi ikiye ayıran o devasa, o meşhur kas.
Karşınızda sternocleidomastoideus. Uzun bir isim biliyorum, o yüzden biz ona kısaca SCM diyeceğiz. Bu kas hikayemizin başrol oyuncusu. Hatta şimdi başınızı hafifçe yana çevirip çenenizi yukarı kaldırırsanız boynunuzda bir şerit gibi beliren o kası hissedebilirsiniz. İşte o SCM.
Bu kasın çok ilginç bir çalışma prensibi var. Sanki iki farklı görevi varmış gibi. Eğer sadece bir taraftaki SCM'i kasarsanız yüzünüzü tam tersi yöne çevirir. Ama iki taraftaki de aynı anda kasılırsa bu sefer başınızı öne doğru eğer. Yani hem hayır derken hem de evet derken başrolde o var.
İşte bu yüzden SCM bizim için çok önemli. Unutmayın, bu sadece bir kas değil, bu bir sınır, bir referans noktası. Boyun anatomisini anlamak istiyorsanız bilmeniz gereken ilk kural bu. Her şey ya SCM'in önündedir ya da arkasında. Bu kadar net.
Haritamızın ana hattını çizdiğimize göre artık mahalleleri keşfetme zamanı. İlk durağımız SCM kasının hemen önündeki o hareketli, o cıvıl cıvıl bölge. SCM'in boynu iki büyük ilçeye ayırdığını söylemiştik, değil mi? İşte bunlar ön ve arka üçgenler. Sınırları çok net. Biz şimdi SCM'in önünde kalan, o daha kalabalık, daha merkezi ilçeye, yani ön üçgene odaklanıyoruz.
Bu ön bölge o kadar kıymetli bir arazi ki, düşünün, anatomistler burayı dört küçük ama çok önemli parsele ayırmış. Dört farklı üçgen ve her birinin kendine özgü çok önemli sakinleri var. Şimdi bu dört üçgen arasından bir tanesine, belki de en hayatisine, karotis üçgenine zoom yapalım. Adı boşuna karotis değil, çünkü beynimize kan taşıyan o meşhur, o kritik atardamar tam da bu üçgenin içinden geçiyor.
Peki bu minicik üçgenin içinde tam olarak ne var? Bakın olay şu. Beyne giden ana atar damarlar, beyinden gelen ana toplar damarlar ve vücudun en önemli otoyollarından olan vagus gibi sinirler hepsi ama hepsi bu inanılmaz derecede küçük alanda bir araya toplanmış durumda. Adeta bir VIP geçidi gibi.
Peki tüm bu anatomik bilgi günlük hayatta ne işinize yarar? İşte tam da burada. Hani acil bir durumda birinin nabzını kontrol etmek için boyunuza dokunuruz ya, işte o nabzı hissettiğiniz yer tam olarak bu karotis üçgeninin içindeki o büyük atardamar.
Ön bölgenin o yoğun trafiğini gördük, şimdi SCM sınırını aşıp arka tarafa geçme zamanı. Burada biraz daha farklı yapılar ve her şeyi bir arada tutan o gizli kahramanlar, yani derin yapılar bizi bekliyor.
Kaslar ve damarlar bu şehrin binaları ve caddeleri ise fasya nedir biliyor musunuz? O binaları yerinde tutan iskelet, caddeleri birbirinden ayıran duvarlar, her şeyi paketleyip organize eden bir tür ambalaj sistemi. O olmasa her şey birbirine karışırdı.
Ve bu fasya tek bir katmandan oluşmuyor, tıpkı bir soğan gibi 3 ana katmanı var. Her katman farklı bir yapı grubunu sarıp sarmalıyor. En yüzeydeki katman dış kasları sararken en derindeki katman omurganın hemen önündeki yapıları paketliyor. Her şey inanılmaz bir düzen içinde. İşte bu katmanların arasına güzelce yerleşmiş ön tarafta bir de çok önemli bir organımız var, tiroid bezi. Kendisi vücudun adeta termostatı gibidir. Ne kadar enerjimiz olacağını, metabolizmamızın ne kadar hızlı çalışacağını o belirler. Bu yüzden çok kritik bir yapıdır.
Evet, turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar hep parçalara baktık. Gelin şimdi bütün bu parçaları birleştirelim ve ortaya çıkan o muhteşem senfoniyi, boynun bütünlüğünü anlamaya çalışalım.
Bu turdan aklımızda kalması gereken en önemli şey belki de şu. Boyun bir araya atılmış parçalardan oluşan bir torba değil. Aksine onlarca farklı yapının inanılmaz hassas bir uyumla bir orkestra gibi birlikte çalıştığı gerçek bir mühendislik harikası.
Ve sizi şu son düşünceyle bırakıyorum. Bir dahaki sefere başınızı çevirip birine selam verdiğinizde ya da sadece omzunuzun üzerinden arkanıza baktığınızda, o basit görünen hareketin arkasındaki bu karmaşık senfoniyi, o kasları, damarları bir anlığına hissetmeye çalışacak mısınız? Umarım bu turdan sonra boynunuz bir daha asla unutmayacağınız bir mühendislik harikası olarak zihninizde yer eder.